Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Pera'dan Anlaması Lazım adlı parçayı inceleyeceğiz. Çıkarabildiğim ölçüde hem ritim hem de solo kalıplarını sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu parçayı benim bu derste gösterdiğim gibi çalmak isterseniz akort düzenini Drop D olarak ayarlamanız gerekli. Drop D'yi ayarlamasanız olur, normal bir şekilde de çalabilirsiniz. Çünkü solo ve arkadan gelen ezgiler, melodiler aslında alt tellerde çalınıyor. Üst telleri etkileyen bir durum yok. Sadece ritim kısmında en üst telleri kullanacağız. Bildiğiniz üzere Pera'nın birçok parçası Drop D'de. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için de yapmanız gereken aslında tek şey en üst teli mi notasından re notasına çekmek. Yani sesi bir tam ses geriye doğru almanız gerekli. Lafı çok fazla uzatmayalım. Parçanın giriş kısmı şu şekilde çalınıyor. Giriş kısmından aslında nakarat kısmına kadar, yani anlaması lazım kısmına kadar arkadan devam eden yürüyüş bu şekilde. Şimdi buraya şöyle başlıyoruz. Parçamızın tonu fa diyez. Burada aslında oktav fa diyezden giriş yapıyoruz. İşaret parmağım re teli 4, sert yüzük parmağım sol teli 5, pardon sol teli 6, orta parmağım en alt mi teli 5, serçe parmağımsa si telinde 7. perdede. Kullandığım arpej şu: Re, sol, mi, si. Bunu bir kere çalıyorum. Ardından işaret parmağıma 4'te yumuşak hafif bir vuruş yaparak 7. perde, pardon 9. perdeye kadar slide alacağım. Slide ile geldikten sonra Re9, Sol 9, Si 9 çalacağım. Yani şunu elde etmiş oluyoruz. Burada slide'da 9'a geldikten sonra Re teline tekrardan vurmuyorsunuz. Direkt Sol ve Si ekliyorsunuz. Bu kalıp 3 kez arka arkaya çalınıyor arkadaşlar. 1, 2, 3. Dördüncü kalıpta burada bastığım bareyi iki perde geriye 7'ye alıyorum. Arpejim Re, Sol, Si. Re, Sol, Si, Sol, pardon. Yaptıktan sonra Re telinde 7'ye vurup tekrardan 9'a slide yapıyorum. Parçanın girişinde yaptığım çalmış oluyorum. Yani sonuncuyu tekrarlayacak olursak şu oluyor. Bu kısmı çaldıktan sonra anlaması lazım sözlerin öncesinde bir distortion geçişimiz var. Şöyle bir yürüyüşümüz var orada. İlk önce onu göstereyim. Ardından detaylı bir şekilde ne yaptığımı konuşuruz. Orayı da şöyle başlıyoruz.
Şimdi burada yaptığım yürüyüş şu arkadaşlar. Re teli 3'ten 4'e çok seri bir slide yapacağım ancak şimdi gitarı drop sistemi aldığımız için power chordlar artık bareli şekilde basılıyor. Yani direkt olarak şundan çıkıyoruz, şuna dönüyoruz. Burada işaret parmağınızı direkt kapamayın, bare olarak basın. Çünkü buradaki minik slide'dan sonra bir anda şu anki sisteme göre fa diyez power chord kullanacağım. Şöyle duyuluyor. Yaptıktan sonra aslında vuruş sayılarım şöyle 1, 2, yani birinci vuruşum burada, 2 burası, ardından 3, 4 sayacağım. Yani 2 tane daha vuruyorum. Şöyle susturarak yapalım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bunların hepsi susturarak. 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4. Yaptıktan sonra 2 geriye gidiyorum. Mi power chord'a 8 tane çalacağım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 susturarak. Ardından yüzük parmağımla ya da isterseniz işaretle getirebilirsiniz. Fa diyeze tekrar geri geliyorum. Bunları açarak çalıyorum. Yine 8 tane 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ardından mi'ye gelip açık vurup susturuyorum gitarı. Tamamen birleştirdiğimizde yavaşça şu oluyor. Ardından anlaması lazım sözleri geliyor. Burada attığımız ritim de şu arkadaşlar. Yine ilk önce bir kere göstereyim. Şimdi kullandığımız ritim aslında çok basit. Fa diyezden başlıyorum. Attığım ritim bu. Ardından mi'ye geliyorum. Aynısı. Tekrar fa diyeze geliyorum. Tekrar mi. Üçüncü turdayım. Tekrar fa diyez. Tekrar mi. Üçüncü tur bitti. Ardından dördüncü turda re ile devam ediyorum. Boş vuruyorum. Mi ile bitiriyorum. Ardından 3 tane arka arkaya fa diyez çalıyorum. Sonra staccato etkim var. Yine duruyorum. Burayı bir kez daha çalmak istiyorum. Şöyle oluyor. Şimdi ritim gitar burada bu yürüyüşü, akor yürüyüşünü yaparken lead gitar arkadan şu ezgileri çalıyor. Onu da yine bir kere göstereyim. Ardından detaylı konuşuruz. Şöyle başlıyoruz.
Yine burada en son fa diyezi vurarak bitirmemiz gerekiyor. Yaptığımız yürüyüş aslında dolandığımız akorların kök seslerinden başlayan bir yürüyüş, akor yürüyüşü içeriyor burada. İlk akorumuz fa diyezden başlıyoruz. Biz de aynı şekilde fa diyezden yürüyüş yaparak başlayacağız. Şunu yapıyoruz. Re 4, sol 6, sol 4. Ardından Re 7, sol 4. Birleştirirsek. Ardından mi'ye geliyorum. Yani ikinci perdedeyim. Re telinde ikinci perde. Re 2, sol 4, sol 2. Ardından sol 1, 2. Birleştirirsek. Şimdi buradaki kalıp 3 kez arka arkaya çalınıyor. Re, pardon, fa diyez, mi birinci tur, fa diyez, mi ikinci tur, fa diyez, mi üçüncü tur, dördüncü tura geldiğimizde re ile alakalı bir şey yapmamız gerekli. Çünkü hatırlayacak olursanız ritim gitar burada Re ardından mi çalıyor. Re'ye geldiğimizde de şunu yapmamız gerekli. İlk önce re telinde boş vurarak başlıyorum. Ardından Re boş, sol 2 1. Ardından Re 4, sol 1. Birleştirirsem. Sonrasında ise çok seri mi'de yaptığıma geri dönmem lazım. Yani şunu ekliyorum. Burayı bir yavaşça baştan sona alırsak şöyle oluyor arkadaşlar. Burayı da çaldıktan sonra tekrardan vokal yürüyüşümüz başlayacak. Arkadan şu ezgi devam ediyor yine. Ancak bu sefer bu çalınırken overdrive gitar arkadan şunu yapıyor. Hepsi mute'lu bir şekilde aynı sıralama. Fa diyez mi 3 tam tur, mi re bir kere. Bu yürüyüş, şu yürüyüş yapılırken daha doğrusu, pardon. Arkadan ritim gitar şunu yapıyor. Bir kere daha. Fa diyez, mi, fa diyez, mi, re, mi. Şimdi açıyorum.
Sıralama tamamen bu. Burayı çok fazla uzun bir şekilde anlatmayacağım. Ritim gitar, daha doğrusu lead gitar arkadan şu fa diyezli ve ardından şu yürüyüşü yaparken ritim gitar arkadan 1 2 3 4 1 2 3 4 toplam 8 tane ilk önce mi, fa diyez, sonra mi basarak devam ediyor. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Bunu bir tur kabul ederseniz 3 tur bu çalınıyor, ardından bir kere re, bir kere mi. Şimdi aslında 4 tane burada kalıp çalmış olduk. Bu iki kez arka arkaya tekrarlanıyor buraya kadar olanlar. Tekrar başlıyorsunuz işte fa diyez mi, fa diyez mi, fa diyez mi, re mi. İkinci kalıp bitti. Üçüncü kalıba geldiğinizde susturmayı açıyorsunuz. Fa diyez mi'yi çalıyorsunuz. Sonra tekrar fa diyez dönüyorsunuz. Mi'yi bir kere vurarak bitiriyorsunuz. Bu kalıp da böyle devam ediyor. Ardından tekrar anlaması lazım sözleri girdiğinde sizin yaptığınız ritim gitarda şu yürüyüş olacak. Bunun üstüne lead gitar yine şu ezgiyi çalacak. Şimdi parçanın birazdan solosu gelecek. Solosunun öncesinde minik bir oktav yürüyüşü var. Şimdi buradaki sıralama şöyle, ilk önce sırasını anlatayım. Şuradaki lead gitar ezgisini bir kere çaldıktan sonra ardından şuna geçmeniz lazım. Ritim gitar yine aynı devam ediyor bu sırada arkada. Pardon. Şunu yaparken siz solo gitarda şuna geçiyorsunuz. Şimdi burada yaptığım yürüyüş şu. Re teli 6, Si teli 9, oktav basıyorum. İşaret parmağımı biraz eğik kullanıyorum ki sol telinden ses gelmesin. Aynı şekilde serçeyi de eğik basıyorum. Mi telinin tınlamasını istemiyorum. Bir tane vurup yana kayıyorum hemen. Kaydıktan sonra aynısını tekrarlıyorum. İlk kez arka arkaya. Yaptıktan sonra bir tane daha vurup 9'a geliyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tarzında bir yürüyüşüm var.
Tarzında burada ilk önce sol öncesi hazırlığımızı yapıyoruz. Şimdi burada bateri ve gitarın direkt şöyle gaz bir giriş yaptığı nokta var. Burada ben yine parçanın kaçıncı saniyesine geldiğini aşağıdaki yorumlar kısmında belirtirim. Burada bu oktav yürüyüşünü şuna çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada 9'u kullandıktan sonra 11 oktav, işaret parmağım Re11, serçe parmağım sol, pardon Si 14'e gelecek şekilde yürüyüşüm var. Yine yukarıdaki tablardan siz de bu kısmı takip edebilirsiniz. Soloya bağladığımda bu kısmı şöyle duyulması lazım. Şimdi solomuz fade out olarak bittiği için burada büyük ihtimalle devamında farklı figürlerde arkasına çalınıyor. Ancak hani benim çıkarabildiğim ölçü buraya kadar. İsterseniz siz bunu uzatmak isterseniz yani parçamızın tonu fa diyez minör. Fa diyez minörün klavye dağılımını yaparak buradaki sesleri kullanıp ilgili akor yürüyüşlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ben sadece soloyu burada şu figürü ekleyerek uzatmak istedim. En son zaten tekrar 7, Si telinde fa diyez kök sese giderek bitiriyorum. Şimdi solumuz şöyle, şuradan alalım. Geldikten sonra aslında en üst teli mi kabul edersek burada fa diyez minör pentatoniğin bir üst oktavdan çalım versiyonu var. Ancak en üst telim artık mi olmadığı için şu şekilde yukarıya çıkmam burada benim için fa diyez minör pentatoniği sağlamayacak. Onun yerine en üst telde 19, 16 kullanmam lazım. Gerçi biz bu kadar yukarı tellere kadar çıkmayacağız çalarken. Şöyle başlıyoruz. Alt tellerde geçiyor zaten solomuz. İşaret parmağım Mi 14, yüzük parmağım Si 17. İki kez arka arkaya seri full bend'im var. Yaptıktan sonra işaret parmağımla Si teli 14'e basıyorum. 4 tane ya da buraya kaç tane sıkıştırmak istiyorsanız bol vibrato olacak şekilde. Bir kere daha.
Yaptıktan sonra Si telinde 12 ve 10 arasında şunu çalacağım. 12 10, 12 10. İkincisi sadece daha hızlı. Yaptıktan sonra 12'de ağırdan böyle kalkan bir full bend'im var. Birleştirirsem yaptıktan sonra Si teli 10, 14, 12 ekliyorum. En baştan yavaş çalalım. Ardından bir legato yürüyüşümüz var. En alt mi telinde 14, 17, 19 arasında şunu çalmanız lazım. 5 tam tur aslında burada yürüyüş var. Sıralama şöyle: 14'e vurduktan sonra işaret parmağım basılıyken 17 hammer on, 19 hammer on, 17'ye pull off, 14'e pull off. Bu birinci tur. Burayı şöyle sayabilirsiniz. 14, yani en alttaki 14. perdede bulunan fa diyez notası tam 5 kez tınlıyor. İlk vuruşum 1, 2, 3, 4, 5. Bu kadar. Şimdi burada en altta dönen bu legato yürüyüşünü mümkünse olabildiğince düşük hızlarda çalışın. Şimdi gitarı seri çalabilmek için aslında uyguladığınız baskı kuvvetini minimum düzeyde tutmanız lazım. Bu şu demek: eğer klavye üzerinde sol eliniz geziniyorsa minimum kuvvetle gitardan ses çıkarmayı öğrenmeniz lazım. Yani bu tele gereğinden fazla basmanız sizin elde ettiğiniz ses kalitesini ya da ses volümünü değiştirmiyor. Sesin daha gür çıkması ilk aşamada pena vuruşuyla alakalı. Eğer siz solo eden legato işlemi yapıyorsanız teli çekiş kuvvetiniz ya da tele vuruş kuvvetiniz tabii ki de sesin volümünü, şiddetini belirleyecektir. Ancak bu tarz figürlerin olabildiğince akıcı olabilmesi için gitarda yeteri kadar kuvvet uygulamanız lazım. Yani dikkat edin, Guthrie Govan'a ya da John Petrucci, yani sol elini çok ustaca kullanan insanların gitara uyguladıkları kuvvetler çok yeterli miktarda. Gereğinden fazla basmıyor çünkü hızını kesecek, bunu biliyor. Şimdi bunun çalışmasını nasıl yapabilirsiniz? Metronomla yavaş bir şekilde sesleri uzata uzata hafif bir tempo ile çalışmaya başlayabilirsiniz. Amaç burada zaten tempo arka planda bu parçada hafif yüksek, özellikle bu kısımda. Burayı kaçırmadan çalabilmek için ilk önce düşük metronomda çalışmanız gerekli. Yanlış hatırlamıyorsam parça 75 BPM olmalı, 16'lık notalarda çalınıyor. Burası da 16'lık aynı zamanda. Yani 300 BPM'e tekabül ediyor, öyle söyleyebilirim. Dörtlüklerde düşünürsek. Yavaştan bir şekilde buradaki kalıbı bip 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 tarzına çalışabilirsiniz. Bu şekilde ilerlerseniz çok güzel oturtursunuz, bundan eminim. Şimdi burayı 5 kere çaldıktan sonra en son en alt telde 14'te kaldık. Bir üst telde 19, 7, 14 ilk aşamada pull off olarak geliyor. 19'da pena vuruşum var. Kalıp bu. Bir kere daha çalıyorum.
Burada 14'ü 3 kere tınlatıyorum. 1, 2, 3 kere tınlattıktan sonra şöyle bir bendim var. Şimdi burayı 3 kere yaptık ya. Pardon. Yaptık. 12, 10. 12'de bir tane vuruyorum. Kaldırıp hemen indirip daha ağırdan ikinciyi kaldırıyorum. Full'e çıktığımda işaret parmağımla mi telinde 9'a tınlatıp yukarıdan teli indiriyorum. Ardından 10 çalıyorum. Yani şunu çalmış olduk kısacası. Soloyu en baştan buraya kadar alırsak. Son figürse benim dediğim gibi parçada duyduğum ve biraz daha fazla uzatarak eklediğim şu. Burada çok minik bir baskı uyguluyorum Si telinde 12. perdeye. 13'e çok seri bir şekilde slide yapıp geriye slide alıyorum. Yaptıktan sonra 10 tınlatıyorum. Burayı sayı olarak bakalım bir. 8 kere ya da 7 kere yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra en son 10'da kalıyorsunuz ya, 12'de tam full bend olacak şekilde teli yukarı kaldırabilir ya da aşağı çekebilirsiniz. Ardından parçanın kök sesi olan Si telinde 7. perdede fa diyezi tınlatıyorsunuz. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer bu ders sizlere faydalı olduysa, gelişiminize yardımcı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.